Evet sayın abilerim, ablalarım, yepyeni bir video hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu her zaman kombi değil de yeni böyle YouTube'a başlayan, bizim gibi böyle amatör, böyle hani profile geçmeye çalışan YouTube kanalları için e, epeydir araştırdığım ve elime araştırdığım ve elime düşen bir ürünü inceleyeceğiz. Ulanzi, yani ulanzi J iki yaka mikrofonu kablosuz. Bunu inceleyeceğiz. Bunu sizlere tanıtacağım. Merak olan arkadaşlar, eşler, dostlar bunları görüp e, dilediği zaman tabii ki alabilir. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup bizlere destek olmayı unutmuyorsunuz. Hepinizi teker teker ellerinden öperim. Hoş geldiniz. Evet sayın abilerim, ablalarım, tekrardan videomuza hoş geldiniz. Şimdi bak cihazımız şöyle. Ee, basit bir kutusu var. İsterseniz kutuyu açarken konuşalım. Hızlıca o tarafa geçelim, şöyle kutu açılışına. Evet, mikrofon bu. Basit. Ee, uygun yollu. Zaten aldığım yerinde linkini de sizlere bırakacağım. Şöyle hızlıca bir açalım. Bak açar açmaz kutuyu. Ya biz açtık. E, kullandım vesaire. Ben, ben yine de size göstermek istiyorum. Kutuyu açar açmaz şöyle bir kitimiz karşılıyor bizi. Üstüne açamadım. Sünger, koruma süngeri. Böyle bir kutumuz var. Hızlı geçiyorum buraları. Bakın şu şekilde direkt e, bunu, yani komple bunu şarj edebileceğiniz bir e, kablo koymuşlar ve başka herhangi bir şey yok. Yani kullanım kılavuzu vesaire hiçbir şey yok. Şöyle kabloyu koyayım. Bunlar, bunlar neyse, bunlar bizi çok bağlamıyor. Şöyle kablomuz, kabloyu daha bak açmamışım bile. Çünkü daha yeni geldi. Bir iki videoda kullanma fırsatım oldu. Şu şekilde açayım. Kablonun uzunluğu aşağı yukarı elli elli beş santim. Gayet işinizi görebilecek düzeyde ve asıl mevzumuza gelelim. Ee, kutuyu açar açmaz direkt bu şekilde bak. Bir, telefona takılan kısım iPhone ya da Android'e uyumlu olarak geliyor. Ve güzel kısmı iki adet yaka, yaka mikrofonu var. Yani bu ne demek oluyor? Atıyorum sen tutup hani kişili bir kişiyle atıyorum işte bir e, söyleşi yaparsın, bir konuşma, bir tartışma yaptığı zaman diğer kullanıcıya da mikrofonu hakeza takıp kullanabilirsiniz. Şöyle bak, bunda etiket duruyor. Hala onu da kullanmamışım. Evet, şimdi ben e, inan ki çok araştırdım. İnanın hatta şöyle çok araştırdım. Biliyorsunuz piyasada ünlüler var. Rode markası var. E, saromonic markalar var. Bunlar tabii ki gerçekten profesyonel ve e, pahalı. Ciddi pahalı. Yani yedi sekiz bin lira, dokuz bin lira, on bin lira civarları mikrofonlar var. Benim en uygun bulabildiğim, epey gerçekten uğraşarak en uygun bulabildiğim bu ulanzi J on iki mikrofon oldu.
Bunu tercih etmemin sebebi, en önemli sebebi, şimdi biz biliyorsunuz hani kanalı iyi kötü bilenler ya da ilk defa izleyenler için biz bir kombi kanalıyız. Eve servise gittiğimiz zaman hani böyle hızlı, pratik olmamız gerekiyor. Ama atıyorum Rode'da, Rode'de o mikrofonlarda şey yok. Böyle bir istasyon yok. İşte kablolar, işte kutu ayrı, işte kablo ayrı. Yani elinde bir çantayla gezmen gerekiyor. Hani benim o yüzden birinci olarak bu ve daha doğrusu şöyle ilk baktığım Saromonic'ti. Saramonic marka on aynı böyle dokluydu. Yani direkt kendinden şıkır şıkır sök taktı. Ee, ikinci bunu asbelkader artık Saramonic alacaktım. altı bin beş yüz lira bir fiyatı var ve tek mikrofon. Alacaktım, artık kafayı kırmıştım. Çünkü hani kanalımızı izleyen, takip edenlerden çok yorum gelmişti. Sesin az geliyor, şöyle böyle vesaire diye. Artık alacaktım net, yani kafayı kırmıştım. Ee, ucundan döndük diyelim. Daha sonra bunu buldum. Denemek istedim. Ee, kötü bir yoruma denk gelmedim. Şimdi bunu da sizlerle birlikte, yani siz de bir ses performansını görün bilin diye sizlerle birlikte deneyeceğiz. Şimdi bak şöyle. İçerik olarak e, gördüğünüz gibi zaten tekrar tekrar söylüyorum bunu ama iki mikrofon ve bir alıcımız var. Şöyle herhangi bir alıcının üzerine herhangi bir tuş, düğme vesaire yok. Sadece şurada iki tane bir ışığımız söz konusu. O da mikrofonlarla bağlantı yaptığına dair. Onun dışında herhangi bir <coughs> düğme vesaire hiçbir şey yok. Mikrofonlarda ise bak şurada bir şarj adaptörü var. Her ihtimale karşı adamlar bunu düşünüp koymuş. Beğendim. Aynı şekil kabloyla şarj edebiliyorsunuz. Hakeza bir de düğme var. Mikrofon alıcı kısmında da böyle hani yalandan rüzgar engelleyici, böyle çok aman aman işe yaramayan bir rüzgar engelleyici var. Ama yaradığını söylüyorlar. Mikrofon özelliklerine geçmeden önce mikrofon özel mikrofon için anlatılacak pek bir şey yok. Hakeza bunun, bu arkadaşın sekiz yüz miliamper bataryası varmış ve e, komple şarjı buradan yapabiliyorsunuz. Ama tabii full depoyla hani beş tur sizi döndürüyor. Bunların da seksen miliamper bataryası var. Yani bunlar tamamen kağıttan kürekten okuduğumuz bilgiler, bilginiz olsun. E, deneme fırsatım oldu. Dediğim gibi iki video denedim. Yani ortalama on beş on beş otuz dakika çektim. Hala herhangi bir şekilde şarjı bitmedi. Şimdi bak bunlar dışarıda olduğu sürece şarjı bitmeye mahkum oluyor. Bundan nasıl anlıyorsunuz? Koydun içeri. Koydun. Koyamadık. Koyduk şunu ama. Dur bir dakika. Şunu deneyeceğim. Bataryası full. Lanet olsun. Şöyle şu an gösteremiyorum ama bak bunu içeri koyduğun an şuradaki ışık yanıyor. Işık söndüğünde bataryası tamamlanmış oluyor. Bilginiz olsun. Yani sen buraya geldi, kutuyu açtın, işte biraz kullandın, taktın, ışık sönünce ya bu bozuldu deyip kesinlikle tribe girmeyin. Hep topu Çin malıdır. Hatta yani iyi kötü öğrendiğime göre bunun atıyorum aynı tipte, aynı kalıpta üretip üstüne farklı markalar yazanlar da var. Bilginiz olsun. Şimdi bak buraya kadar, yani videonun burasına kadar iPhone on bir cihazla e, sesi duydunuz. Şimdi bundan sonra hemen şipşak Ulanzi'ye geçiyorum. Şöyle sesi iyi duydunuz. Şimdi geçtim. Evet, şu an sesimi ulanzi J on ikinin bir mikrofonundan alıyorsunuz. Bu hani karşılaştırmayı direkt siz yapın istedim. E, farkına varmışsınızdır. Ses bir tık kısık geliyor ama gayet net ve kaliteli geliyor. Onu da tabii ki de video düzenleme araçlarıyla yirmi desibel yapınca herhangi bir problem, dert olmuyor. Ee, şöyle hızlıca devam edeyim. Şimdi bak, gelsene tekrar. Şimdi ilk mikrofonu taktığın zaman burada bak yeşil ışık yanıyor. Bu bağlandığına dair. İlk taktığın sırada uzun basıyorsun. Kırmızı yeşil, kırmızı yeşil yanıp yeşil yanıyor ve aradaki bağlantıyı sağlıyor. Şu an hala bu mikrofondan konuşuyorum. Şimdi bunun üç tip gürültü engelleyicisi mevcut. Tabii ki bunu burada anlayamayız. Dükkanımızın kapısına bir çıkalım. Orada duyup duyamayacağınızı anlarız. Şöyle göstereyim. Bak. Bir defa bastığında ışıktan anlıyorsunuz bunu. Bunu yapacak bir şey yok. Bir defa bastın, ışık bir sefer gitti geldi. Birinci seviye gürültü engelleme. Bir tane daha basıyorsun, iki tane değil. Bir tane daha basıyorsun, ışık iki sefer gitti geldi. İkinci seviye. Bir tane daha basıyorsun. Tabii aralıklarla tak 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 basarsan o da başka bir mod oluyor. Üçüncü basıyorsun, üç defa gidip geldiğinde e, üçüncü seviye gürültü engelleme aktif oluyor. Şu an caddemizde, hatta şöyle gel görelim. Şu an caddemizde gayet iyi bir trafik var. Hava hafif rüzgarlı. Sesimi nasıl duyduğunuza bakacaksınız. Sesimde herhangi bir alçalma ya da incelme yok. Şu seviyeden tutuyorum. Bak bu şu an şu an birinci seviye. Ses engelleme aktif. Arada bir fark olup olmadığını sizlerle birlikte videoyu düzenle, ben düzenlerken de siz izlerken göreceksiniz. Şu an ikinci seviye. Gürültü engelleme aktif. Yani umarım fark alıyorsunuzdur. Yani çok çok da bir şey anlatmak da saçma olur. Üçüncü seviyeye geçiyorum. Evet, şu an üçüncü seviye ses e, engelleyici aktif. Farkı iyi kötü duyuyorsunuzdur. Arabadan, trafikten, yoldan, bayrak sesinden, her şeyden ufak ufak duyduğunuzu umuyorum. Bu tarafta sesle görüntü anlatacak bir şey kalmadı. Menzil olarak tabi Ulanzi'nin sitesinde yazıyor. yüz metre bir menzili var deniyor. Ha ben bunu denedim mi? Denemedim. Ama şöyle hep birlikte üçüncü seviye ses engelleyici aktifken kamera sabit kalsın ve ben karşı komşumun dükkanına doğru muhabbet ederek ilerleyeyim. Ee, bu arada bilginiz olsun, kameraya arkamı döndüm ama hakkınızı helal edin. Ne kadar çekip çekmediğimi de bilmiyorum. Yoldan geçmek, geç, geçemiyorum. Geçemiyorum, trafik var çünkü. Geçemiyorum, hala geçemedim. Geçemiyorum. Geçtim, teşekkür ederim.
Şu an arkam dönük diye ses gitmiş olabilir. Şöyle bir döneyim. Umarım ki şu an beni duyuyorsunuz. Dediğim gibi bilmiyorum. Yani sadece şu an <laughs> tamamen boş yapıyorum. Umarım ki sesim net ve net duyuluyordur. Üçüncü seviye gürültü engellemede aktif bir şekilde konuşuyorum. Sizin tarafa doğru tekrardan geliyorum. Tabii şöyle bir hani olay olabilir. Bak konuşurken arkamı döneceğim şimdi. Ee, Kumral Teknik olarak yirmi yıldır bir fiil hizmet vermekteyiz. Yani arkamı döndüğümde aradaki bağlantıda kesilme olasılığı bir hayli yüksek, bilginiz olsun. Hemen şöyle karşıya geçelim ölmeden kalmadan. Yani umarım ki görmüşsünüzdür ya da duymuşsunuzdur. İçeri geçelim. Umarım ki e, görüp duymuşsunuzdur. Çünkü dediğim gibi ben de bilmiyorum. Sesin kesilip kesilmediğini veya oradaki konuştuklarımın boşa gittiğinden hiç herhangi bir şekilde haberim yok. Mikrofonun diğer bir özelliğine geliyorum. Şöyle yan tarafa iki sefer ard arda bastığında sessiz moda geçiyor. Basıyorum. Şu anda sesimi alabiliyor olmanız gerekiyor. Bu modu da es geçiyorum. Şöyle şu şekil ilginç bir mod koymuşlar. Yine yan taraftaki tuşa üç defa art arda basınca sesiniz ekolu çıkıyor. Yani şöyle bak basıyorum. Ağlama bugünler gelir de geçer babam. Ağlama bu dertler. Niye böyle olduğunu ya da niye böyle bir mod koyduklarının inan ki hiç bilincinde değil. Tekrar normale dönüyorum. Evet, şu an tamamen normal moda döndüm. Normal moda döndüm. Tabii ki iki kişi konuşurken de ikinci mikrofon içinde ben bir eksi bir şeyle karşılaşmadım. Ama internetteki araştırmalarımda ikinci mikrofonun düzgün çalışmadığına dair bilgiler var. Bilginiz olsun. Yani biraz alırken şans eseri alıyormuşsunuz gibi düşünebilirsiniz. Bu mikrofonların üç yüz altmış derece ses dinleme özelliği var. Yani atıyorum şu şekilde. Yani, e, bir yerde bir konuşma ya da bir yerde bir vlog çekiyorum. Bak mikrofonun kafası burada. Sağa doğru döndüğüm zaman sesi aynen bu dozda bu netlikte almanız gerekiyor. Şöyle ya işte bugün de bu işleri ne yapalım dediğim zaman şu anki şiddetle aynı şiddeti duymanız gerekiyor. Eğer dediği gibi Ulanzi'nin varsaydığı gibi eğer ses üç yüz altmış özelliği tam aktif ise. Oh, yeni, yeni başlayacak genç kardeşlerime gayet iyi örnek olduğunu düşünüyorum ve kendi şahsım adına ben gerçekten çok beğendim. Çünkü kompakt, ufak, küçük yani.
Direkt ben bunu hatta stickerların, reklam yaptığımız stickerların olduğu cebime koyuyorum. Bu şekilde bütün gün geziyorum. Çünkü anlık video çekmemiz gerekiyor, aktarmamız gerekiyor. Hani taşınabilir, kompakt, sağlam bir yapısı var. Bilginiz olsun. Ve mikrofonlar ufak. Bu Rode Moda gibi telefon kadar da değil. Yaka düşürmüyor en azından yani. Ben bunu e, şu anki videoyu izlediğiniz tarihten ortalama bir ay önce satın aldım. bin iki yüz T L bandında aşağı linkini bırakıyorum. Almak isteyenler, ürünü incelemek isteyenler bakıp inceleyebilir. Bilginiz olsun. Anlatabilecek her şeyi anlattığıma inanıyorum. Yine de bir düşüncesi, bir merakı, ya şu şöyle mi olacak, bu böyle mi olacak abi dediğiniz bir nokta varsa yorumlara düşün, seve seve cevaplamayı isterim. Videoyu çok uzattım, hakkınızı verdim. Bir başka videoda, bir başka kutu açılışında, kombi açılışında görüşürüz. Kumral Teknik. Numaraları ben yine koyayım. Olsun. Ekmek ekmektir. Koy. Kumral Teknik. İyi günler diler.